Hep böyle şey derler ya. Bu işe başladığımda yirmi yaşındaydım. Sen bana tekrar et demesen bunları daha güzel söyleyeceğim. Baştan alıyorum. Aa efendim bir şey çekiyoruz. Nihayet kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel vlog çekimimize hepiniz hoş geldiniz. Bir tane daha var. Bakalım gün sonunda nasıl olacağım. Şu aynı ifade olacak mı merak ediyorum. Evet. Tamam, hemen anlatıyorum. Görüyorsanız kendi işimi kendim görüyorum. Yapıyorum. Aslında Melike Hanım var da o diğer sahneleri ayarlıyor şu anda. Saat planlaması bizim için çok önemli. Yani yollara bakıyoruz. beş dakika navigasyon bile çok önemli. Only water. Ne düşünüyorsun sahne hakkında?
İnsanlar çok üstüne geldi bayağı. Kamerayı gördükleri gibi hemen yanına yapışmaya çalıştılar.
Evet, insan.
Fotoğraf çekilmeye çalıştılar.
Ve şöyle bir şey var. Fark ettin mi? Herkes yetmiş yaş ve üzeriydi.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür. Böyle insanların beni izlemesi beni daha çok mutlu ediyor bu arada. Çünkü düşünsene sosyal medya kullanmıyorlar. Facebook falan kullanıyorlardır muhtemelen ki onu da ben kullanmıyorum. Yaşı büyük insanların beni izlemesi yani her kitleye hitap etmiş oluyorum tabii doğal olarak. Onlar da gidip böyle anlatıyorlar. Günlerde de benim muhabbetim geçiyor. Yani asıl sosyal medya orası biliyorsun ki. Ee, geçmişteki WhatsApp grubu, günlerdeki teyzelerin konuşması. Şimdi onlar herkes anlatacaklar. Çevre illerden gelmiş olanlar da çoktu bu arada. Yani sırf çıktığım bölgedeki insanlar gelmiyor. Bu beni daha çok mutlu ediyor tabii. Teyzeye beni tanıyor musun dediğimde izlemedim ama adının Arif Saçlı olduğunu biliyorum demesi bile galiba biraz ünlüyüm. <laughs> Bakalım şimdi diğer matinemize gidiyoruz. Bu ikinci gündüz matinesi oluyor. Ee, sen buna hazır mısın?
Galiba evet.
<laughs>
<laughs> Bu kadar beklemiyordum.
Daha gün sonu ben seni göreceğim. Yani arabayı da kendim kullanıyorum bu arada. Gördüğün gibi eşyaları da kendim taşıyorum.
Bugün, bugün şov, şov, kameralara oynamak denilen şey işte tam olarak bu.
<laughs> Hayır. Hayır. Her şeyi kendim yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Tabii kendin.
Bu öyle denk geldi.
Ben gel, beni o zaman Mavişehir'den ben eve döneyim.
<laughs> Hayır.
Siz geceyi beraber devam edersiniz. Teşekkürler, iyi seyirler.
O zaman buradan bir ilanda bulunuyorum. Menajer ve asistan aranıyor.
Bulursan bana da yolla.
<laughs> Her zaman söylüyorum. Olursan sen olursun, olmazsan kendim yaparım. Ya keşke şunu da kendim çekebilsem. Bu arada ben kendi işimi kendim yapmayı çok seviyorum. O yüzden Melike bana çok kızıyor. Her şeyi kendim yapayım istiyorum. Yine yaz bitti, biz göremeden güneşi, bulutlara esir olduk. O bulutlar bu bulutlar oluyor. Yıllarım dönemeden <laughs> Bu arada benim en büyük hayalimin şarkıcılık olduğunu herkes biliyordur. Şarkıcı olmak için çıktığım yolda dansözüm. <laughs> Nasılsınız efendim?
Hoş geldin. Teşekkür ederim. Seni gördük daha iyi olduk. Nasılsın? İyi valla. Ne var ne yok?
YouTube kanalım.
Ah! Vlog!
<laughs> İsmet efendim perküsyonist.
Arif'i oynatan adam. Ben olmasam hiç. Net. Hadi aksini söyle.
Bu kadar.
YouTube kaosu sever hocam.
Ay! Birazdan da görecek, akşam da görecekler. Evet, beraberiz. Akşam daha iyi bu arada. Gündüz, hepimiz akşam daha iyiyiz. Show must go on.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
on dakika zamanımız var.
Evet, on dakika fazla gibi görünüyor aslında ama trafik olduğu için uzayabilir de bir yandan. Yani onu tekrar bir kontrol edeceğiz artık. Navigasyon
Sahneler arası dakika bizim için inanılmaz önemli. Yani bir şarkı bir yerde fazla oynadığım zaman gideceğimiz mekandaki programı kaçırmış oluyoruz ve ondan sonra bütün gece boyunca aksilikler bizi bırakmıyor. Bu yüzden çok önemli. Kolay değil. dokuz tane sahnemiz var. Ben sekiz tane sahne diyorum. Hiç durmadan öğlen saat ikiden beri dans ediyor olacağım yani. Ee, bakalım. Cumartesi günü dokuz Mart'ta rica ediyorum kimse beni aramasın derken kaç tane var?
Sahne.
words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Şehir dışı var galiba yarın.
Her şey gecedir.
Bilmiyorum. O kaç var?
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Bir önceki şeyimizde de bir vlogumuzda da konuşamadım.
I had to do it all myself.
Kostümümüzü almaya gitmiştik biliyorsunuz. Hem bu akşam onu da göreceksiniz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Bu arada
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ekmek parası. <laughs>
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Yani iki sene var, bir de planlı sahneler var.
I got no love for the fakeness.
Dört tane planlı sahne zaten.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Altı tane sahne var.
Yeterli.
statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Dışarı.
Ben elli yaş olduğum için böyle anlamadığım için sesi beceremedim.
Vallahi sizin organizasyonunuzu ölü saat diye aldık.
Panikledim.
Bize o kadar
Bereketli oldu mu? Bir şey söyleyeyim. Mor şeyi ay süper.
Evet.
para.
Mor çünkü çok seviyor. Evet. Her şey.
Beni görecekler mi?
Evet. Hayır görmeyecekler, yukarı çıkacaksınız direkt.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds.
Şu anda bir sürpriz Urla'da ve sürpriz olarak çıkıyoruz.
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
Doğum günü kızı galiba, bilmiyorum.
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
Erkek günü.
I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Ee, şu anda sürpriz olacağız. Sürpriz organizasyonlara gitmeyi daha çok seviyorum çünkü e, yani zaten her zaman engel olabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
O yüzden bakalım aşağı iniyoruz.
I had to do it all myself.
Show must go on.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Buradan çıkarken mümkün değil, ben bu kıyafetle gidemem. Üstümü çıkartmam gerekiyor çünkü bir saat yol.
Üstünü çıkartacaksın, altın dursun lütfen.
Altımı da çıkartacağım, mümkün değil gidemem. Arkada yayılmak istiyorum. Ay gece sonu yemek yemeyi hayal ettim.
Bugün rahat etmesen de olabilirdi.
Yo aşkım şu yiyeceğim dakika iki dakika yani iki dakika için kendimi şey yapamam.
Dur ipi, ipi, ipi.
Olay oldum bence ya. Birazdan sahnedeyiz. İçeride tam beş yüz kadın var. Bu bizim akşamki ilk sahnemiz. Ee, heyecanlı mıyım? Heyecanlı değilim çünkü artık biz bunları geçtik efendim. Birazdan İzmirli kadınlar benimle eğlenecek.
Evet değerli misafirler, alkışlarımızla Arif Saçlı. Kocaman alkış lütfen.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun efendim. Benim için gelenler alkışlasınlar. Bu arada kıyafetimi beğendiniz mi? Helal mi? Helal mi? Arifiniz hep sizin için çalışıyor. Okuyun, üfleyin. Ben gidiyorum artık, bu kadar. Ne yazık ki bu kadar. Yeterli. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık efendim. Harcamış olduğunuz paraların için biraz popomu dövmek istedim, kusura bakmayın. Orası daha güzel. Bu, bu senin sandalyeye çıkmış halin mi? Bu kadar küçük kadın mı olur? Bir de çocuğun falan da vardır senin. Görün, umudunuzu yitirmeyin. Herkes koca bulabilir.
Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık, harcamış olduğunuz paralar için Allah bin bereket versin. Ne harcadıysanız kat ve katını geri kazanmayı nasip etsin. Bir sonraki matinelerde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Dördüncü sahnemizden çıktık, beşinci sahnemize doğru gidiyoruz. Sadece bornoz var üzerimde. Çünkü bir saat yolumuz var. Uzak bir lokasyona gidiyoruz. Melike Mersin arabayı kullanıyor. Ee, ben arkada istirahatteyim. Sen de zaten çekiyorsun. Ama biraz stres oldum ve karnım çok aç. Hep açım. Hep yemek yemek istiyorum. Ee, ama nasıl kadınların ilgisi?
Çok fenaydı. Ki görmüşlerdir şu anda.
Melike nasıl?
Yani inanılmaz. Artık ben tabii alıştım ama her defasında bir öncekinden daha yüksek bir ilgi oluyor.
Evet, hep daha coşkulu.
Evet.
Yani Kadınlar Günü gerçekten kutlu olsun. Çünkü onlar sayesinde ben varım. Varoluşumu kadınlara borçluyum çünkü. Kadınlar eğer ki bir şeyi seviyorsa geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Kadınların olmazsa olmazı diyebilir miyiz?
Tırıp. Evet. Kadınların olmazsa olmazı. Yani doğru eğlence. Bu arada e, burada söyleyeyim şimdi. Gece story'de de yayınlayacağım ama e, şöyle bir şey var. Herkesle fotoğraf çekilemiyorum. E, mümkün değil bu. Lütfen bana kırılmasınlar ya da bana böyle büyük burunlu falan Arif çok havalandı falan gibi şeyler söylemesinler. Çünkü mümkün değil. Yani her birinizle fotoğraf çekilmeye kalksam zaten gece biter. E, zaten oynayamıyorum bu arada. Gerçekten oynayamıyorum. Çünkü sürekli asılıyorsunuz falan oramdan buramdan. E, affedin beni. Benim orada varoluşum bence yeter. Beni görmeniz, kokumu duymanız. E, mütevazi denince de ben. O yüzden beni affedin. Şimdi biz gidiyoruz dördüncü sahnemize. Hayır, fotoğraf çekilemeyiz sonra.
Merhaba, hoş geldiniz. Bir fotoğraf, bir fotoğraf alalım hemen.
Çok soğuk zaten, şarkıyı versinler.
Veriyor.
Sonra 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 fotoğraf.
Sonra mı?
Sonra çok soğuk.
Tamam, sonra. Tamam, buyurun.
Siz geçin içeriye, ben geliyorum.
Tamam.
Hiç beni düşünmek yok zaten.
Hadi çok acelemiz var da evet.
İşleri güçleri fotoğraf çekmek. Farkında mısın? Yani soğuk, hava soğuk, bu çocuk burada.
Hep bu gece acele acele, hep acele acele.
Bunları düşünmüyorlar. Ay üstümde bir rahatsız olduğum bir şey var ama anlayamıyorum ya. Kadınlar matinesi. Beni takip et. Takip et. Ay ocak başında oynuyorum resmen. Ocağın başında.
Sen çıkacak mısın? Benden sonra. Geçen sefer de sen mi çıkmıştın?
Senin arkasında ben varım.
Ben çok durmayacağım. on beş dakika falan. on beş. Sarartma.
Arif Bey, üç dakika sonra, iki dakika sonra seni sizi sahneye sunacak. Siz platformda dans ederken sahne ışığı sizde olacak. Onlar arkada toplanacak.
Çok toplanmasalar da olur
Yine perde inecek değil mi?
Yani
ya. Direkt böyle çıkıp gelsinler buraya, ben üç dakika oynuyorum zaten. üç dakika sonra toplansınlar.
Aşağı iniyor ya zaten.
Aşağı iniyorum ya, arkada o görüntü çok hoş değil.
perdeyi kapatayım. Perdeyi kapatınca ışıklar bu sefer gidiyor içeride.
Evet. Ve ses de arkada kalıyor.
Aynen.
Direkt orkestra bırakıp gelsin.
Yani direkt sistem orada şeyde direkt içeride etrafa yayılı. Sadece sizin duyduklarınız monitör.
Ses güzel değildi geçen sefer.
Bu sefer daha iyi.
Ama doğru değil mi? Geçen sefer güzel değildi.
Geçen seferkinin şeyi vardı. Bariyerin arkasında istiyor. Senin hepsi arkanda kaldı. Bunların hepsi dağıtıldı içeriye.
Hadi geçtik içeri.
Tamam tamam, arabaya al. Arabayı hemen şuraya koysan hemen gitsin.
Direkt kulise mi sahneye mi?
Direkt sahne.
Direkt sahne.
Arif. Bizim arkadaş senden çekebilir misin? Evet efendim, son sahnemize gelmiş bulunmaktayız. Artık vlogumuzun son sahnesi. Buradan sonra yemek yemeye gitmek istiyorum çünkü açlıktan ölüyorum. Nasıl bir geceydi? Şahane bir geceydi. Binlerce kadını eğlendirdik efendim. Binlerce kadını, çok güzeldi. Birazdan sahnedeyiz yine, çıkıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Kız çok güzel. Yakından çek bizi. Hey!
Biraz daha. Çok güzel bir isim. Allah. Şu an bir alkış alabilir miyim?
Bak buraya.
Arif Saçlı geliyor. Çok tatlısınız. Katır katır pasta yok. Arif Saçlı için kuvvetli bir alkış alabilir miyiz hanımlar? Aman Allah'ım, bu nasıl bir güzellik? Yıllardır bir özlemdi, mavi mavi masmavi. Aşık oldum bu gelen yarim. Alkışları duyabilir miyim? Sahneyi kendisine emanet ediyorum. Sahnenin asıl sahibi çünkü şu an artık o. Kuvvetli bir alkış gelsin Arif Saçlı için. Tekrar görüşmek üzere.
Evet, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün son sahnesi. Şu an saat bir buçuk ve inanılmaz yorgunum. Şahane bir vlog izlediniz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kocaman öpüyorum hepinizi.